Hani büyüklerimiz hayal kurduğumuzu hep derlerdi ya, ayağın biraz yere bassın diye. Gerçekten de bu çok doğru bir söz. Çünkü beynimiz büyük ve ani değişimlere karşı doğal bir direnç geliştirir. Bu da aslında bir savunma mekanizmasıdır. Bu yüzden büyük hedefler beynimize tehdit gibi görünür. Çünkü aslında bu hedefler belirsizlik ve başarısızlık ihtimalini de beraberinde getirir bizim için. Finalde de zihinsel ve duygusal olarak bizi yorar aslında. Bu nedenle değişime küçük ama sürdürülebilir adımlarla başlamak hem psikolojik olarak hem de davranışsal olarak çok daha etkili bir yöntemdir. Örneğin kilo vermek istiyorsan tüm düzenini bir anda değiştirmene gerek yok. Belki de sadece o gece atıştırmalıklarından vazgeçmek bile senin için iyi olabilir. Kitap okuma alışkanlığı mı kazanmak istiyorsun mesela? Günde yarım saat ayırmak hem zihnini eğitir hem de bu beyne bu alışkanlığı sürdürebilirim mesajını verir. Veya yeni bir dil mi öğrenmek istiyorsun mesela? Her gün sadece bir sayfa okumak zamanla o dili içselleştirmeni sağlar bir noktada. Yani kısa ama sürdürülebilir hedefler hem o baskının altında ezilmeni engeller hem de çizdiğin rotadan çıkmamanı sağlar.